Bugün Kurban Bayramı'nı annemle kutlayacağız. Onun vesilesiyle almış olduğum ödüllerden bir tanesini ona takdim edeceğim. Bakayım tepkisi nasıl olacak. Benim her şeyi bilen süper annem. Anne! Normalde iki milyon olduk ama e, bir milyonu takdim edelim. Baba annem nerede?
Orada orada orada.
Baba herkesi tarın da.
Ha rında rında.
Selam bece ağrıyor.
Tamam.
Annem bekliyorum bakayım. Annem makine teknik uzmanı, uçak mühendisi, genetik profesörü, pazarcı ve her şey. Yani millik millik bigre, millik. Millik bigre.
Hoş geldin.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah nice bayramlar sana nasip etsin.
Anne, insanlar çok dua et.
Bu ne? Ulan bu nedir?
Dur şimdi anne, insanlar çok dua ediyorlar. Diyorlar seni yetiştiren anne. Ben de iki milyon oldum. Bu yüzden bayram günü sana bunu takdim ediyorum.
Ulan traftır.
Yok anne yok. Bak şimdi bunun or dinle beni.
Nedir bu ya?
Ortası altındır. Ortası.
Neresi altın oğlum? <laughs>
Nasıl bir duygu?
Vallahi ben bunu beğenmedim.
İster altın getir. Instagram'a söyle, anneme gönderin. Anne, hey, hey Instagram creator, my mother is don't like him, says is everything give me. Anne Instagram'a söyledim sana en kralını göndersinler.
Alakalık yapıyorsun, nedir sebebi nedir?
Anne bir bayram günü iki bin üç bin ateşlesene. Çeyrek altın.
Ben, ben vereceğim.
Çeyrek altın.
Ben vereceğim. Ulan sen bana ver.
Anne inan ki. Hiç tamam bu iş ver anne sen.
Ben bunu ne yapacağım? Bu neye yarıyor ya?
Anne sen al. Al al hadi git. Selam. Çeyrek altın ya.